Selam, zamir videosu ile devam ediyoruz. Zamirin diğer ismi adıldı. Önce bir sıfatları hatırlayalım. Sıfat neydi? İsimlerin önüne gelirdi, değil mi? Zamir bu sefer çok farklı bir şey olacak. Şimdi zamiri öğreneceğiz. Bizler zamiri tabloda gördüğünüz üzere iki temel başlığa ayırıyoruz ve o da yine kendi içerisinde bölümlere ayrılıyor. Bunları gördüyseniz eğer başlayabiliriz. Şimdi zamirler görevi ne? Zamir ne yapar? Zamirler isimlerin yerini tutar. Nasıl tutacak? Bakın şimdi kişi zamirlerinden başlayalım, anlayacağız. Bizim kişi zamirlerimiz tıpkı şu görmüş olduğunuz. Bunlar haricinde bir de kendi zamiri vardır. Kendi zamirine biz içerisinde ayrıyeten ne deriz? Dönüşlülük zamiri deriz. Bu kavramı da yine unutmayın. Ben birinci tekil, sen ikinci tekil, o üçüncü tekil. Biz birinci çoğul, siz ikinci çoğul ve onlar üçüncü çoğul olmak üzere ayrılırlar. Şimdi ben derken benim bir ismim var ama söylemiyor. Sen derken keza aynı şekilde. Onlar da bizimle gelecek ama kim? İsmi belli mi? Değil. İşte bunlar isimlerin yerini tuttuğu için biz bunlara ne diyormuşuz? Zamir diyormuşuz. Ve insan isminin yerini tuttuğu için de haliyle ne diyeceğiz biz ona? Kişi zamiri diyeceğiz. Unutmamanız gereken kavramlar bunlar. Peki ben bana olabilir, sen sana olabilir, o yine ona şeklinde dönüşebilir. Sıfatlarda demiştik ya ek almaz, yani çekim eki almaz diye. Zamirler tam da bu noktada çekim eki alabilir. Ayrımımızdan bir tanesini de bu şekilde yapabiliriz. Şimdi örneklere bakalım. Ben seni gördüğüm için çok mutluyum. Bir cümlede iki tane zamir kullandım. Burada gördüğünüz üzere. İşte pikniğe onlar da bizimle gelecek ama kim olduğunu bilmiyoruz. Nedense sadece bizimle uğraşıyorlar. Tamam uğraşıyorlar da biz kimiz? Bizim bir adımız var söylenmediği için. Biz bunlara kişi zamiri dedik rahatlıkla. Gelelim işaret zamirlerine. Bakın şimdi. Buraya ben işaret zamirlerini doldurdum. İşaret zamirlerindeyim. Ben size şu kısımda işaret zamirlerinden karşınıza çıkabilecek tüm zamirleri yazdım. Cümle içerisinde görelim. Her zamanki gibi yine oraya gitti. Nere olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Sinemaya, tiyatroya, kafeye, her yere olabilir. İşte bakın yine ismin yerini tuttu ama bu sefer işaret yoluyla tuttu. Bakın biz sıfatlarda ne diyorduk? Ne yapıyorduk? Hop yanında tamlaması vardı işte o yere, o sinemaya diyorduk. Ama bakın burada demediğimiz için işte bu zamir. Bunlar beni her zaman mutlu ediyor. Yine işaret yoluyla gösterdim ama ne olduğunu bilmiyorum. Bana şunu uzatır mısın? Neyi? İşte şunu. Ama ne olduğunu biliyor muyum? Anlıyor muyum? Anlamıyorum. Kalem de olabilir, silgi de olabilir. Yerine her şey gelebildiği için işte biz buna işaret zamiri diyeceğiz.
Şimdi cümle içerisine bakalım. Onu ders çalışırken görmüşler. Bakın bir tane burada onu var. Onu cüzdanına koyarken düşürmüşüm. Bir tane daha. O evi aslında hiç satmayacaktık. Şimdi o sözcüğünün burada detayları var. Bakalım. Onu ders çalışırken görmüşler. Bu bir işaret olabilir mi? Olamaz. Neden? Çünkü burada bir insan var. İnsan ismi yerine kullanıldığı için o sözcüğü. Haliyle biz buna ne diyeceğiz? Kişi zamiri diyeceğiz. Onu cüzdanıma koyarken düşürmüşüm. E burada da insanı cüzdanına koyamayacağın için ne diyeceğiz haliyle? Buradaki onu sözcüğüne işaret zamiri diyeceğiz. O evi aslında hiç satmayacaktık. Bu ne oldu? Bu işaret sıfatı oldu. Aradaki farkı anladık mı? Bakın burada ne olduğunu bilmediğim için parayı cüzdanına koyabilirsin, hurma koyabilirsin cüzdanına. Her şey olabilir ama burada ne olduğunu bize söylediği için işte biz buna sıfat dedik. O sözcüğü önemlidir. Lütfen yanını yöresini iyi tarayın. Şimdi dün gece bulduğum şu telefon bana ait değil. Şu sözcüğü var ve şurada görmüş olduğunuz şunu var. Biri sıfat, biri zamir. Nereden anlayacağım? Bir, yapım eki, pardon, çekim eki almayan hangisiydi? Sıfattı. Birinci taktik bu. İkincisi, yanındaki ismi kontrol et. Şu telefon bitti. Başka hiçbir şeye gerek yok. İsmi var. O zaman bu ne oldu? Sıfat oldu. İşaret sıfatı oldu. Şunu gözümün önünden kaldır. Ne? Belli değil. İşaret zamiri. Bir de nereden anladım? Aldığı ekten anladım. Ek aldığı için zamir oldu. Belgisiz zamirdeyiz. Şu görmüş olduğunuz kısım komple belgisizlik anlamı verir. Buraya artı olarak yanına ne eklemiyorum? İsim eklemiyorum. Nedir peki belgisiz? Evet, ismin yerini tutacak. Evet ama bu sefer ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bak, testteki sorulardan birkaçı çok kolaydı. Burada neyi kullandım? Birkaç sözcüğünü. Belgisiz zamir mi? Evet, zamir. Neden? Çünkü yanında isim yok. Hangi sorular olduğunu tam anlamıyla bilmediğim için belgisiz zamir dedim. Olanları kimse anlamıyordu. Evet, burada bir insan var. Evet ama burada hangi insan olduğunu bilmiyorum. İşte tüm insanlardan bahsediyorum ama tam anlamıyla belli olmadığı için belgisiz zamir diyorum. Biri telefonuma çağrı bırakmış. Herhangi birinden bahsettiğim için yine tam olarak bilmediğim için yine buna belgisiz zamir dedim. Neyi ayırt edeceğim? Belgisiz zamirle belgisiz sıfat ayrımını. Bakalım şimdi. Testteki sorulardan birkaçı çok kolaydı. Birkaç burada az önce de vermiştik. Yanında isim olmadığı için buna ne demiştik az önce? Gönül rahatlığıyla belgisiz zamir demiştik. Yazdım buraya. Testte birkaç soru çok kolaydı. Yine birkaç var burada ama yanında bu sefer neyi var? Tamlaması var. Tamlama varsa ona ne diyeceğiz artık? İsmin önüne geldiği için sıfat. Ama nasıl sıfat? Belgisiz sıfat.
Bazı insanlar gerçekten hayatla renk katar. Bazı yine belgisizlik anlamı taşıyor. Doğru ama ne var? Bazı insanlar dedim. O zaman ne oldu bu? Belgisiz sıfat oldu. Birkaç ekmek almanı söyledim. Ekmek olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Belgisiz. Yine ne diyoruz buna? Sıfat diyoruz. Gelirken, gelirken birkaçını getirir misin? Getireyim de neyi getireyim? Getir birkaçını. Ama ne? Belli olmadığı için buna ne diyeceğiz? Doğru söyledin. Belgisiz zamir diyeceğiz. Ayrımı yapmak bu kadar kolay aslında. Yanına bakıyorsun. Yanına yöresine kontrol et. Gelelim soru zamirine. Ne yapalım? Cevap verelim. Verelim. Peki. Sadece soru kısmına biz cevap veriyoruz. Bakın. Farklı bir renk alayım. Dolaptaki sarmayı babam yedi. Soruya denk gelen kısım nedir? İsim midir? İsimdir. O zaman ismin yerini tutmuş. Haliyle ne olacak? Evet, soru zamiri olacak. Yaptığım doğrulandı. Marketten neler aldınız? Cevap veriyorum. Marketten, buraya denden koyalım. Marketten işte elma aldık, elmalar aldık diyelim. Çoğul yapalım biz de. Aldığım cevap yine ne oldu? İsim oldu. İsmin yerini tutan sözcük olduğu için soru zamiri. Bu saate kadar nerede kaldın? Bu saate kadar internet kafede kaldım. Aldığım cevap ne oldu? İsim oldu. Haliyle o zaman soru zamirini nasıl anlıyormuşum? Cevap verin. En garanti yöntem budur. En garanti yöntem. Peki. Biz bunu soru sıfatından nasıl ayıracağız? Bak şimdi zamire geçtik, şey düşünüyorsun. Ee, sıfatı hallettim cepte. Tamam. Zamire geçebilirim artık. Geç. Ama sıfat yine karşına çıkıyor. Neden? Ayırt etmem gerekiyor çünkü. Bitmiyor asla. Tüm konular birbiriyle bağlantılı. Hangi soruyu yanlış yaptın? Şimdi birinci taktik. Hangi soruyu yanlış yaptın? Soru sağlayan sözcüğün hangisi? Bu. Sorunun yanında ne var? İsim var. Hangi soru? O zaman bu sıfattır. Soru sıfatıdır. Hangisini yanlış yaptın? Ne olduğunu biliyor muyuz? Var mı yanında tamlaması? Yok. O zaman bu da zamirdir. Birinci yöntem. Kaçı bu sınavı kazandı? İnsan mı, hayvan mı? Tamam, hayvan kazanamaz ama işte insan mı, çocuk mu, genç mi, yaşlı mı, ihtiyar mı? Bilmiyorsun. Yanında isim yok. Kaç öğrenci bu sınavı kazandı? Yanında isim varsa o zaman bu ne olacak? Sıfat olacak. Ya da garanti taktik neydi? Cevap ver. Hangi soruyu yanlış yaptın? Cevap veriyorum. Üçüncü soruyu yanlış yaptım. Bakın cevap verdiğim kısımda ne oluşmuş oldu? Sıfatlar, sıfat oluşmuş oldu. Hangisini yanlış yaptın? Cevap veriyorum. Bunu yanlış yaptım.
Hocam ben buraya bunu demem de başka bir şey desem olur mu? Tabii ki sen kafana göre cevap verebilirsin. Verdiğin her cevap yine zaten sana aynı şeyi verecektir. Bunu yanlış yaptım. Cevabım ne oldu? Zamir oldu. Kaçı bu sınavı kazandı? İşte üçü bu sınavı kazandı. Bak aldığın cevap yine ne oldu? İsim oldu. Sana ismi gizlediği için zamir. Aldığın cevap da yine isim oldu. Kaç öğrenci bu sınavı kazandı? Cevap veriyorum yüz öğrenci. Bak yüz öğrenci. Ne oldu? Sıfat oldu. Ayrımını bu şekilde yapacaksın. Yazalım mı yanlarına? Hangi soru? Soru sıfatı. Hangisini yanlış yaptın? Soru zamiri. Kaçı bu sınavı kazandı? Yine soru zamiri oldu. Kaç öğrenci dediği için de ne yaptık bunu? Soru sıfatı yapmış olduk. Şimdi ek durumundaki zamirlerdeyiz. Bakalım iyelik zamiri. Aslında iyelik ekinin ta kendisi. Yani çok fazla farklı bir şey yok. İyelik ne demek? Aitlik demek. Kalemim benim kalemim. İşte kalemin senin kalemin. Bunlar hep aitlik bildiren sözcüklerdir. İyelik zamiri de aslında işte şu görmüş olduğunuz iyelik eklerinin ta kendisidir. Arabam benim arabam. Hemen yanlarına yazalım. Araban senin araban. Neden terse yazdıysam senin araban, onun arabası var. Güzel mi? Güzel. <laughs> Ee, bizim arabamız, sizin arabanız ve onların arabaları şeklinde devam edecek. Şu şekilde görmüş olduğunuz ekler iyelik zamirleridir. Otoparktan cümle içerisinde görelim. Arabamı çalmışlar, benim arabamı çalmışlar. Tamam. Göz göre göre arabasını sattı derken de onun arabasını sattı ya da kendi arabasını sattı mantığı buradan çıktığı için. Şimdi bu kısımda şöyle bir şey var. Belirtme hal eki ile iyelik eki birbirine karışıyor hep. Sorularda da çıkıyor. Vallahi bu zamana kadar hangi soru kitapta gördüysem bu sorular çıktı. Nasıl ayırt edeceğim? Bak iki tane telefonun sözcüğü var. Bir ve iki. Sözcüğün başına onun ya da onların getir çoğulluğa göre. Onun telefonu benim telefonumdan hızlıydı. Oldu mu? Olduysa biz buna iyelik zamiri diyeceğiz. Onun telefonu yere düşürdü. Oldu mu? Olmadığı için buradaki u'ya da ne diyeceğiz? Belirtme hal eki diyeceğiz. Bu kadar kolay. Bu kısımda. İlgi zamiri. İlgi zamirimiz nedir? Ki'dir.
Bir de bunun kankisi var. Sıfat yapan ki. Nasıl ayırt edeceğim? Vallahi dilimde tüy bitti. Sıfatın yanında isim olacak. Bu şekilde ayırt edeceksin. Bizimkiler her zaman sorun çıkarıyor. Kim seninkiler? Belli değil. İlgi zamiri. Yine seninki gelmiş okul çıkışına. Kim? Seninki kim? Belli mi? Değil. İlgi zamiri. Senin notların benimkinden yüksek. Bak bilmiyorum, şu kısma odaklan. Hocam burada not yazıyor. Umurumda değil. Yazarsa yazsın. Biz şu kısma bakıyoruz. Benimki derken ne olduğunu biliyor muyuz? Yanına bakıyorsun, sağ tarafına. Tamlaması var mı? Yok. İsmin yerini tuttu. İlgi zamiri. Yine sorumun, yine konumun sonuna bir soru bırakıyorum. Cevabı yorumlarda bekliyorum.